Konservatuvar tiyatro bölümü yetenek sınavı genelde iki aşamadan oluşuyor. Ve bu sınav için bir komedi, bir dram tiradı oynuyorsunuz, bir şiir okuyorsunuz ve eğer istenirse bir şarkı söylüyorsunuz. Başlangıç olarak bu oynadığınız karakterlerin oyunculuk malzemenize, yani sizin kastınıza uygun olması gerekiyor. Aynı zamanda duygularını iyi aktarabileceğiniz bir şiir okumanız gerekiyor ve sesinize uygun bir şarkı söylemeniz gerekiyor. Bunlardan başka teknik anlamda iyi bir diksiyona sahip olmanız gerekiyor. Yani doğru ve düzgün Türkçe konuşmanız gerekiyor. Sesinizi ve nefesinizi iyi kullanmanız gerekiyor ve beden dilinizi de iyi kullanmanız gerekiyor. Ve bütün bunlar için de pek tabii ki iyi bir oyunculuk eğitimine ihtiyacınız var. Bu anlamda en az konservatuar mezunu olan tecrübeli bir eğitmenle bu sınav için ciddi bir hazırlanma süreci yaşarsanız konservatuar yetenek sınavını kazanma şansınızı iyice arttırmış olursunuz.